Kızım, bugünkü matematik dersimizde herhangi bir sayının basit kesir ya da bileşik kesir kadar kısmını hesaplamakla uğraşacağız. Bu laf biraz size ağır gelmiş olabilir, kusura bakma. Peki ne demek istiyorum ben sana?
Yani
Örnekle izah edeyim ilk önce, öyle anla. Mesela 150 sayısının 2 bölü 5'i kaçtır diyelim. Yavrum ben sana bunu nasıl okuman gerektiğini söylemiştim, hatırlıyor musun?
5'te 2.
Heh. Çok güzel. Bu 5'te 2 ne demek biliyor musun? Sana verilen bir bütünü 5 parçaya böleceksin, 2 parçasını alacaksın demek. Tamam mı yavrum? Şimdi burada 150 sayısının 5'te 2'si diyor ya. Demek ki sen 150 sayısını önce 5'e böleceksin. Sonra çıkan sonucu da 2 ile çarpacaksın demek. Yapalım mı? Bak 150 sayısını ilk önce 5'e bölelim.
Olur.
150'yi kafadan 5'e bölebiliyor musun?
Hı hı.
150'nin içinde 5 kaç kere vardır biliyor musun?
Dur bir kolayca yapayım. 15 içinde 5 3 kere var.
Doğru söylüyorsun. 3 kere. 3 kere 5 15. Burası 0. Burası 0. Peki yarın buradaki 0 nereye gidiyor?
0 aşağı in.
Direkt buraya gidiyor. Ha, şimdi bu çıktı. Peki bu çıkan sonucu ne yapacağız yavrum şimdi?
2 ile çarpacağız.
Güzel. Çarpı 2 diyeceğiz. O zaman cevap ne çıkacak yavrum?
60.
60 çıkacak. Anladın mı?
Anladım.
Bir de bunu şeyle, kutuyla gösterelim mi?
Olur.
Bizim buradaki bütünümüz kim? Aha, kedi geliyor. Tuzluk git. Allah'ım ya. Evet. Bizim buradaki bütünümüz kim? 150. Değil mi?
Hı hı hı.
Şimdi bu 150'yi yazdık. Bu bütünün tamamı. Şimdi bunu ne yapacağız biz? Kaç parçaya bölecektik dedik?
5 parçaya bölecektik.
Güzel. Peki 5 parçaya bölmek için yavrum kaç çizik atıyorduk hatırlıyor musun?
4.
Güzel. 4 tane çizik atıyorum. 1, 2, 3, 4. Biz az önce ne yaptık burada? 150'yi 5'e böldük değil mi?
Hı hı.
İşte bak burada 150'yi 5'e bölmekle biz burada her bir parçanın 30 olduğunu bulduk. Bak bunların her biri 30'muş demek ki. Değil mi yavrum? Bunların hepsi 30'muş.
Hı hı.
Peki biz 150'nin kaçta kaçını hesap ediyorduk yavrum? 5'te ikisini. Yani bu ne demekti? 150'yi 5 parçaya böl, 2 parçasını al.
Parçasını
Bak bu iki parça kaç yapıyor görüyor musun? Bir 30 burada var, bir 30 burada var.
60.
Buradaki 60 yapıyor. Anladın mı?
Anladım.
Anladınız. Şimdi bunu silelim. Bu sefer sizden yapmanızı isteyelim. Bunu sildik. Evet. Şimdi mesela 100 sayısının yazayım buraya. 100 sayısının 3 bölü 10'u kaçtır? Bu ne anlama geliyordu? Bunu bir daha söyler misin? Bu ne anlama geliyor?
Şekilde
Ne anlama geldiğini önce anlatacaksın bunu bana. Ne anlama geliyor? 3 bölü 10 demek ne anlamdı? 10'da 3 demekti. Bir şeyin 10'da 3'ü demek ne demekti yavrum? Ne yapacaksın o bütünü? 10 parçaya böleceğiz.
Evet. 3 parçasını alacağız.
Çok güzel. Bu işlemi yapabilir misin peki? Vereyim mi kalem?
Hı hı.
Buyur. Kimi şimdi 10'a böleceksin sen?
100'ü 10'a böleceğim.
Böl bakalım 100'ü 10'a. Bu bilezikler ne kız bu?
<laughs>
Hayret bir şey be ya.
10 kere 10, 100.
Vay, birden yaptın ha.
Şimdi bunu 3 ile çarpıyorum.
Vay. Çok güzel. Harika bir şey bu.
30.
Çok güzel. Hadi bakalım bir de bunu bana tabloyla anlat bakalım. Kutu yöntemiyle.
Şimdi
İlk önce bir anlat. Bir anlat ne yapacağını. Bir projeyi bir anlatman lazım önce. Proje ne şimdi?
bir şekli 10 parçaya bölüyorum.
Aferin. Nasıl bir şekil o ya? Ha tamam. El küçük olunca tabii. Ben kendi elim gibi zannettim. Evet. Evet. Ha, şimdi bunu ne kabul ettik biz? 100 kabul ettik. Rengi değiştirelim bir istersen. 100 değil mi bu?
Hı hı.
Şimdi bunu kaç parçaya bölecektin?
10 parçaya bölecektim.
10 parçaya bölmek için kaç çizik atacaksın? Pardon, masaya vurdum ama evet.
9.
9 çizik atacaksın. Sayalım mı? 1 2 3 olsun 4 olsun 5 6 bu ne be?
<laughs> Küçük oldu.
7 8. Şöyle bir şey yapalım. Ben onu sana söyleyeyim. Bunun dışına böyle yaparsan yavrum 10 olur işte. Tamam mı? Bunların eşit aralıklı olması gerekiyordu bu arada. Hadi biz böyle çizmiş olalım. Şimdi yavrum bunu 10 parçaya böldük değil mi?
Hı hı.
Peki her bir parça kaç oluyor demek burada?
30.
Oo, sen cevabı söyledin. Şimdi biz 100'ü 10 parçaya bölmüştük ya. Her bir parça kaçtı?
Evet.
Bak burada kaç buldun sen?
10.
Heh, her bir parça kaçmış? 10'muş. 10, 10, 10, 10, 10.
<laughs>
Gel kafama koy. Pardon, o başka bir şey. 10, 10, 10, 10. Uykum geldi be. Sabaha kadar 10 söyleyeceğimi zannettim ha. Ha, şimdi kaç parçasını alacağım bunun?
3 parçasını.
Tamam, 3 parçasını al bakalım.
1, 2, 3.
Aynı kibar ha. 1, 2. Tamam. Kaçmış demek ki?
Hep 30.
30'muş. Yani bu da ne oluyor? Kutu yöntemiyle çözmek oluyor.
Hı hı.
Anladınız mı?
Anladım.
Anladınız. Şimdi bunu biraz probleme dökelim mi? İster misiniz probleme dökmeyi? Ha?
Olur, olur.
Nedir problem? Mesela bir sınıf olsun. Bir sınıfta 24 öğrenci var. 24 öğrenci var. Bunun 2 bölü 3'ü kız olsun. Tamam mı? Hadi gel şimdi kızların sayısını bulalım.
Hı hı.
Kız sayısını bulalım. Kız sayısı. Şimdi bana nasıl yapacağımızı önce anlatıyorsun bunu. Bir dakika, yazmak yok. Önce bundan ne anladın? Buyur.
Şimdi bir sınıfta 24 öğrenci varmış.
Tamam.
Bunun 3'te 2'si
Aferin. 2 bölü 3 diye değil.
<laughs>
2 bölü 3 diye okumanı istemiyorum.
tamam.
3'te 2'si. Bak bu çok güzel anlatıyor. Bu ne demek? Sana verilen bir bütünü 3 parçaya böleceksin.
3'te
2 parçasını alacaksın demek.
2
Tamam mı? Bu kimlerin sayısını verecek sana?
tamam.
Kızların sayısını.
Kızların sayısını.
Bak biz buna plan yapma diyoruz. Bu planı yapacak, ondan sonra işleme koyulacaksın. Tamam mı?
Tamam.
Sen evden çıkmadan evvel mi dışarıda ne yapacağına karar verirsin? Yoksa evden dışarı çıkıp 200 metre gittikten sonra ben ne yapacaktım ya mı dersin?
Evde planlardım.
Evden, değil mi? Matematikte böyle. Evet, buyurun şimdi dediğinizi yapın.
Şimdi 24'ü
Evet. Ha bir dakika, ne oldu? Aa, dondu. Ha, 24'ü. Buyurun. Ne yapacaksınız?
3'e böleceğim.
Tebrik ediyorum. Bu arada çarpma ve bölme çok önemli. Çarpma ve bölmeyi iyi bilmezsen yandın. Evet. O arada yaptınız da. Evet. Siz şimdi 24'ü 3'e bölerek 8 buldunuz ya.
Hı hı.
Bu bulduğunuz 8 ne biliyor musunuz? Hani 3 parçaya bölmüştük ya sınıfı.
Evet.
Her bir parçaya kaç düşüyormuş? 8 düşüyormuş.
8.
Peki kızlar bu 3 parçanın ne kadarına sahipler?
İkisini.
O zaman bunu neyle ne yapman lazım?
Çarpma.
Aferin sana.
16 buldum. Kızlar 16'ymış.
Bunlar kızlar. Hadi sana erkekleri sormuş olalım. Hadi erkekler bu yaşta sizi alakadar etmez ama erkekleri soralım bakalım. Erkekler kaç kişi olurdu?
Yine 16.
Oldu canım. Sınıf 24 kişi.
<laughs>
16 tanesi kız olduğuna göre evet planı yapın. Korkma yavrum, korkma, bir şey yapmayacağım.
Şimdi 24'ten o zaman 16'yı çıkarırım.
Ha. Hah, tamam. Ha, erkekler ilgini çekmeye başladı şimdi. Ha, tamam, 24'ten çıkar bakayım 16. Çıkar çıkar. Çıkar.
<laughs>
Ha. 24. Hadi çıkar çıkar. Çıkar görelim. Tamam.
Şimdi 4'ten 6 çıkmaz. Komşuya gidiyoruz. Bir onluk alıyoruz.
Dur ben gideyim. Pardon buradan mı dedin? Pardon ben komşuya gidecektim orada.
<laughs> Şimdi bu 2'de 1 kalıyor.
Tamam anladık be ya. Ha, sonra?
Şimdi 14'ün içinde 6.
Ya yanlış cümle kuruyorsunuz. 14'ten 6 çıkarırsak diyeceksiniz.
Yine sayıyorum parmaklarını değil mi?
14.
Ben sana dersten sonra konuşacağım. Say say. Say. Ben sana bunları ezberleyeceğim demedim mi?
8.
Evet, tamam. 14'ten 6 çıktı. Kaç kaldı?
8.
Tebrik ediyorum.
Şimdi birden 0 kaldı.
1 çıktı. 0. Demek erkeklerin sayısı kaçmış?
8.
8'miş. Gel biz şunu şöyle bir de tabloyla yapalım bunu bakalım. Tabloyla. Evet, baştan al bakalım. Dur. Şuna basalım.
Baba kalemi kırdım.
Bir şey olmadı yavrum, bir şey olmaz. Hadi. 24 tane öğrenci vardı.
Hı hı.
Şimdi ne yapacağız? Bir kutu çizeceğiz.
Çiziyorum.
Çizelim bakalım. Ha.
Büyük çizeceğim de yamuk yamuk çiz.
Tamam, büyük. Boş ver. Kim düz ki? Evet.
<laughs>
Tamam, çiz. Ha. Bu sınıfı gösteriyor. Tamam. 24 kişi şuraya yazalım. Burası 24 kişiymiş. Dur. Tamam. Şimdi bunu kaç bir konuş konuş. Bunu şimdi ilk önce ne yapacaksın?
Bunu 3'e böleceğim.
3 parçaya böleceğim. 3 parçaya bölmek için kaç çizik atarsın yavrum?
8 çiz, 7 çiz.
Ağzının üstü pardon, şiddet yok. Eğitimde şiddet yok. Kaç parçaya yavrum? 3 parçaya böleceksiniz. Buyurun, 3 parçaya bir zahmet böler misiniz?
<laughs>
Ne yapıyorsun ya? Biraz geniş al şunu ya. 3 parçaya böleceğim be yavrum. Dur, elini tutarak yapalım. Şu 1. 3 parçaya bölmek için 2 çizik atıyorduk.
2.
Attık.
Ben onu söyledim.
Pardon, affedersiniz, ben anlamıyorum. Evet. Her bir parça kaç olur o zaman? Hani az önce 24'ü 3'e böldük ya.
Hı hı.
O zaman her bir parça kaç olur yavrum?
8.
Tamam. Bu 3 parçadan ikisi kimlere ait? Kızlara. O zaman şu geri kalan bir parça da kime ait?
Erkekleri.
Erkeklere. Demek ki kızların sayısını bize soruyorsa bu ikisini toplayacağız. Kaçmış yavrum? 16.
16.
Erkeklerin sayısı da 8 diyeceğim.
8.
Anladın mı çocuğum?
Anladım.
Anladın. Evet. Şimdi anladıysanız bir tane daha örnek yapalım. Ondan sonra bu şey bulma işini bırakalım. Bunu siliyoruz. Sildik. Buyurun. Ne diyelim? Paramın, yani cebimdeki para işine girmeyelim değil mi?
Hayır hayır hayır. 30. Hadi para işine girmiyorum. Bizim sınıfta 34 kişiyiz biz.
34 kişi mi?
Ha.
Ona be ya.
<laughs>
Ha. 34 kişilik bir sınıfın 34 kişilik
35 oldu.
şura 34 kişilik bir sınıfın, of of, zor iş. Şimdi ne yapalım bunu? Oo, sayı pis geldi. Olsun, pis gelsin.
Pis geldi vallahi pis.
Yani 34 şimdi zor bir sayı oldu sizin için. Şöyle yapalım o zaman. 2 bölü 17'si kaçtır?
Öv.
Öyle yapalım. Şimdi sen bana ne yapılacağını bir anlat bakalım önce. Bunun 2 bölü 17'sini bulmak demek ne yapmak demek? Önce anlatıyorsun. Ne yapacaksın şimdi?
Şimdi 34 kişilik bir sınıf varmış.
Tamam.
Şimdi 34'ü 17'de 2.
Evet, yani 34'ü 17 parçaya bölüp 2 parçasını alacağım demek.
17'de
Şimdi bunun matematiğini yapalım.
Şimdi 34'ü
Tamam, 34'ü.
34'ü 17'ye bölüyorum.
İşte bak bu şimdi büyük bir sayı yavrum. Burada düşünmen gerekecek burada. Sence 34'ün içerisinde 17 kaç keredir?
2 kere var mı?
Evet, 2 kere 17 doğru söylüyorsun.
34 mü?
34 yapıyor yavrum. İşte bu çarpmanın iyi olması bunun için önemli.
<laughs>
Ne etti? Bu etti. Şimdi sen neyi buldun biliyor musun? Hani 34'ü 17 parçaya böldük ya biz.
Evet.
Her bir parçada kaç kişi varmış?
2.
Tamam. Bir de bunun ne kadarını alacaksın şimdi? Ne yapacaksın bir de bunu?
2 ile çarpacağım.
Aferin sana.
4.
Evet. Demek ki 34 kişilik bir sınıfın 17'de ikisi kaçmış? 4'müş.
4'müş.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Evet. Bugünkü dersimiz de burada sona erdi. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz.